Ben ayakkabıyla yapıyorum. İsteyen tabii ki ayakkabısız çalışabilir. O yüzden rahat olun. Ben biraz daha ayaklarım sabitlensin tercih ediyorum. Özellikle şimdi ayakta bacak ve denge çalışacağız. Ama tabii ki ayakkabısız da çalışmanın yararları çok çok fazla biliyorsunuz. O yüzden ayakta başlıyoruz. Evet. Öncelikle ufak bir ısınma yapacağız. Biraz bir esneteceğiz. Sabah vücut soğuk olur. Her zaman bunu aklınızda tutun. Bacakları aç, yukarı uzan. Nefes al. Aç göğsü yukarı, karnını şöyle bir gerinir gibi düşün. Bir kolu bırak, yana doğru uzan. Dersimiz yoga değil, fitness. Nefes al, nefes ver, diğer tarafa doğru uzan. Şöyle gövdenin yanını aç. Kalçanın yana gitmesine izin verme. Merkezde tut. Gel diğer tarafa uzan. Nefes al, nefes ver ve uzan. Çok güzel. Ortaya gel. Ayak parmak uçlarını karşıya çevir. Sırtı yuvarlıyoruz. Önce çene içeri. Boynu yuvarla. Beli yuvarla. Yere doğru uzan. Birazcık arka bacak şöyle bir açılsın, esneti. Nefes al, nefes ver. Çeneyi içeri al. Sırtı yuvarlayarak yavaşça kalkıyorsun. Hafif yandan gösteriyorum, orada kal, nefes al. Nefes ver. Önce çene içeri, sonra sırtı yuvarla. Aşağıya uzan, nefes al. Nefes ver, çene içeri, sırtı iyice yuvarla. En son boynun düzeliyor. Son kez. Önce boyun, sonra üst sırt, sonra bel. Aşağıya uzan. Çeneyi içeri al, sırtı yuvarlayarak yavaşça yukarıya doğru kalk. Bravo. Ayakları kapat. Bir ayağı öbür ayağın üzerinden geçir. Yanına bas, tamam? Bu şekildeyiz. Uzun duruyorsun. Tekrar yuvarlıyoruz. Çene içeri, sırtı yuvarla. Aşağıya in, uzan yere doğru. Yere değemeyebilirsin. Ayak bileklerinden tutabilirsin. Hiç dert değil. Çeneyi içeri al, sırtı yuvarla, yavaşça kalk. Şimdi bacak değiştiriyoruz. Ayak değiştir. Ayağı öbür ayağın yanına koy. Öncelikle çene içeri. Sırtı yuvarla. Karın kaslarını kullan bunun için. Aşağıya uzan ve esne. Çeneyi içeri al. Sırtı yuvarlayarak yavaşça kalk. Bravo. Tekrar ayak değiştir. Ayağı ayağın yanına koy. Önce çene, üst boyun, üst sırt, bel kısmı, aşağıya esne. Arkadaki düz bacağın esnediğini hisset. Çeneyi içeri al. Yavaşça doğrul. Son kez ayak değiştir. Çapraz bas. Çene içeri. Sırtı yuvarla. Aşağıya doğru uzan. Bravo. Çeneyi içeri al. Yavaşça düzel.
Aynen öyle. Evet, şimdi bacakları aç. Bir set sadece hafif bir vücudu açmak için birazcık squat yapacağız. Sonra başka şeylerle başlıyoruz. Nefes al, yukarı uzan. Ve bırak kollarını. Şimdi dizleri büküyorsun. Sumo squat'tasın. Sırt dik. El parmak uçlarına yere dokun ve yavaşça kalk. Sadece bunu yapıyoruz. Ayaklar, dizler, ayak parmak uçlarıyla aynı hizada dokun. Ve kalk. iki. Nefes al. Nefes vererek it kendini yukarı. üç. Devam. Kalktığında kuyruk sokumunu içeriye al. Kalçayı hisset. dört. beş. altı. Nefes ver yukarı. yedi. sekiz. dokuz. on. yirmiye gidiyorum. on bir. Unutmayın, ders boyunca tekrar sayıları sizde. on iki. Ben ortalama yapıyorum. on üç. on dört. on beş. on altı. on yedi. on sekiz. Nefes ver yukarı. on dokuz ve yirmi. Burada kal, bacakları gevşet. Tekrar gel yana bir uzan dinlenirken. Ortaya gel, nefes al. Nefes ver, uzan. Ortaya gel. Elleri arkanda birleştir. Aç göğüs kafesini karşıya, başını öne doğru bırak. Kollarını geriye doğru uzat. Ve yavaşça bırak. Evet, şimdi bir tane sumo squat. Buradan bir ayağa çıkacağız. Ve burada denge çalışıp tekrar doğrulacağız. Sonra öbür taraf. Yavaş yavaş yapıyoruz. Beni takip ediyorsunuz. Squat'a in. Eller önde. Çok çökme, amaç o değil. Dizler açık. Ayak parmak ucuyla aynı hizada. Bu yok ona göre. Buradan gel bir bacağının üzerine ve dengede kal. Diz yana açık. Basan kalçayla it kendini yukarı. Tamam. Sonra buradan ayak parmak ucunun yönüne dön. El parmak uçları yere, diğer bacak geriye, yere dokun. Yavaşça basan diz bükülü. Sırtın dik. Yavaşça yüksel.
Dizi aç ve gel squat'a in. Şimdi öbür taraf. Buraya yüksel, dengede kal, diz açık. Kapat dizi, dengede kal. Ayak parmak ucunun yönünde dön. El parmak uçlarında yere bir an dokunuyorsun, bacak geriye. Tekrar ayağa kalk, uza. Dizi aç ve squat. Tekrar gel. Dizi çek. Dengede kal. Dizi kapa havadakini. Yere dokun. Bacağı geriye düz uzat, basan dizi bük. Yavaşça doğrul. Basan bacağı düzelt. Dizi yana aç. Çünkü açık squat'a iniyoruz. Devam. Dizi çek. Dengede kal. Dizi kapa. Yere dokun. Yavaşça kalk. Dizi aç. Ve squat. Devam. Dengede kal. Açıksın burada. Sonra kapa. Yere dokun. Ve kalk. Ve aç. Ve bas. Kalça sağlığınız için de çok değerli bu. O yüzden devam. Aç dizi. Kapa. Yere dokun. Yavaşça kalk. Tekrar yana aç. Ve bas. Bravo. Kontrol, denge hepsi birden. Aç dizi. Kapa. Yere dokun. Doğrul. Dizi aç. Ve squat. Bravo. Açık. Kapalı. Dokun. Uza. Aç. Bas merkez. Tekrar aç. Kapa. Biraz biraz kavradığını hisset. Dokun. Devam ettikçe vücut daha kolay gelecek. Bas. Çek. Kapa. Dokun. Kalk. Aç. Ve ortaya gel, dinlen. Bravo. Gevşet, gevşet bacakları. Denge içerdiği için bunu hızlı hızlı koştura koştura yapmıyorsunuz. Kontrol. Doğru yapmanız çok önemli tam hissetmeniz için. Yani ilk tek ayağa çıkışta basan bacakla tam itiyorsun. Kalçayla tam uzuyorsun. Kalça çalışıyor, iç bacak her yer. Sırttan da uzuyorsun. Sonra zaten yere dokun, kalk vesaire. O yüzden hızlı yapmıyorsunuz. Önemli olan kontrol, önemli olan hareketin kalitesi. Paldır küldür onu kaç tane yaptığınız değil. Tamam? Evet, bir kere daha. Yaptıkça alışacağız bu arada. Aranızda dağılanlar varsa hiç sıkıntı değil. Yaptıkça alışacağız. Bunu yaparken başka bir şey düşünmeyeceğiz. Benim aradaki konuşmalarımı bu dersi tekrar çalışmanızda e, es geçin, daha doğrusu sayıyı artırın. Ben konuşurken siz daha fazla yapmaya devam edin güçlendikçe, tamam? Evet. İkinci set.
İn. Ortalarda bir yerdeyiz sumo squat'ta. Ayağı çek. Açık. Kalçayla it kendini yukarı. Kapa. Dokun. Ve kalk. Aralarda duruyorsunuz. Aç. İn. Çek, bekle. Dön, bekle. Dokun. Dizi çek. Dizi yana aç. Ve bir bitti. Devam. Bu iki. Kapa. Dokun. Çek. Aç. Bas. Diğer bacak. Kapa. Dokun. Çek. Aç. Bas. Üçe gidiyoruz. Çek. Kapa. Dokun. Yukarı. Aç. Bas. Diğer bacak. Çek. Kapa. Dokun. Yavaşça kalk. Aç. Bas. Dört. Çek. Aa, kapa. Dokun. Dizi çek. Aç. Bas. Diğer bacak. Açık. Kapalı. Dokun. Yukarı. Aç. Bas. Bravo. Yukarı. Kapa. Dokun. Kalk. Aç. Bas. Diğer bacak. Çek. Kapat. Dokun. Yukarı. Aç. Bas. Daha iyi hissetmeye başladınız mı kendinizi? Aç. Kapa. Dokun. Yukarı. Tekrar aç. Bas. Devam. Açık. Kapalı. Dokun. Yukarı. Aç, bekle. Bas. Son. Dizi çek. Kapa. Dokun. Yukarı. Aç. Bas. Diğer bacak. Çek. Kapa. Dokun. Yukarı. Aç. Bas. Squat'ta kal. Bravo. Squat'ta kal, yaylan. Yaylan. Bravo. Dizler, ayak parmak uçları önemli. Aynı hizada. Unutmuyorsunuz. Kolları iki yana aç. Yaylanmaya devam et. Çok güzel. Bacaklar yansın, birazcık bir uyansın. Devam et. Ve bas, dinlen. Ayakları düzelt. Tekrar gel bir. Uzan, esne yana. Diğer tarafa uzan. Esne. Çok güzel. Şimdi gel yere otur. Sırt üstü yat.
Evet, karna geçiyoruz. Birazcık criss-cross e, varyasyonları üzerinde duracağım. Özellikle. O yüzden nefes al, dinlen. Hafif sağ sol yapabilirsin. Dizlerinle şu şekilde kalçanla. Birazcık belini açarsın. Birazcık bacaklar kalça dinlenir. Evet. Şimdi eller ensede, el parmak uçları başın arkasında. Tamam. Orada kal. Hı hı. Bir şey aradım da. Evet. Başını yukarı kaldırıyorsun. Dizleri yukarı kaldırıyorsun. Bir dize çapraz dirsekle dokun. Öbür bacağı ileri uzat. Burada kal. Diğer serbest bacağı çek ve uzat. Bu diz dirsek ayrılmıyor. Çek ve uzat. iki. Kendini burada tut. Omuz, arka omuz yukarıda. Üç. Nefes vererek uzat. Dört. Ve tam uzat. Beş. Bravo. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. Bu diz dirseği ayırma. On. Ellerinle başını destekle. On bir. Çeneyi hafif açık tut. Şurada içeri çekme. On iki. On üç. On dört. On beş. Dinlen ve taraf değiştir. Dokun. Bir. İki. Üç. Dört. Çapraz dizle dirseği birbirinden ayırma. Beş. Nefes al. Nefes ver. Altı. Yedi. Sekiz. On beş bu taraf. Dokuz. On. On bir. On iki. On üç. On dört. On beş. Dizi kendine çek ve sonra bırak, dinlen. Bravo. On beş bir taraf, on beş bir taraf. Zorlanan varsa arada dinlenerek yapsın taraf değiştirirken. Eğer yok ben zorlanmıyorum derseniz dinlenmeden on beşi yapıp hop on beşe geçiyorsunuz. Ya da isterseniz yirmi yirmi yapıyorsunuz. Tamam.
Dinlen. Bravo. Başınıza, boynunuza havluyla nasıl destek olacağınızı biliyorsunuz diye düşünüyorum. Eğer bilmiyorsanız, şimdi yukarıya koyuyorum linkini ekrana. Yukarıdaki ince yazıya dokunun. Ee, YouTube'da olacak. Dokunun ve direkt boynumuzu nasıl destekleyeceğimizi anlatan videoya gidin. Bir bakın dersten sonra ya da ders esnasında. Havluyla başımızı nasıl destekleyeceğimizi size daha önce göstermiştim. Onlara bakabilirsiniz. Evet, bir set daha. Dizler yukarı, eller enseye. Çapraz dizle dirseğe dokun. Bir. İsteyen yirmi yirmi yapsın. İki. Nefes al, nefes ver. Üç. Dört. Beş. Nefes vererek uzat bacağı. Altı. Ve bacağı tam uzat. Yedi. Dizi dirsekten ayırma. Sekiz. Çeneyi aç. Dokuz. On. On bir. On iki. On üç. On dört. On beş. Taraf değiştir. Dön. Bir. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Nefes ver. Dokuz. On. On bir. On iki. On üç. On dört. On beş. Dizleri kendine çek. Sonra yavaşça bırak. Bravo. Küçük bir dinlenme ekliyorum araya. Dizleri kendine çek. Bacakları bir yana. Yatır. Elinle destekle. Diğer kolu aç yanına. Şöyle bir esnesin gövde. Dinlenirken. Dinlenme aralarınıza esneme ekleyebilirsiniz bu arada. Çok iyi gelir. Burada kal, yüzün tavana baksın ya da yukarıya. Bacaklar üst üste, sana yakın bir yanda. Basit versiyonu yani. Twist ediyoruz omurgamızı, çeviriyoruz omurgamızı. Yavaşça ortaya gel. Şimdi bacakları öbür tarafına bırak. Üst üste. Diğer kolunu aç yana. Kocaman şöyle açabilirsiniz. Aynen.
Dinlen orada, gövdeni rahat bırak. Karın kasların dinlensin ki sonraki yüklenmeye hali olsun. Yoksa peş peşe peş peşe yaparsanız ve eğer gücü yetmiyorsa, diğer seti çıkaramazsa o zaman bir anlamı olmaz. O yüzden dinlenme aralarınızı muhakkak belirleyin. Ha, dinlenmeden çalışmak da başka bir yüklenme yöntemi. O da yanlış değil kesinlikle. Ama eğer vücut ve kişi hazır ise dizleri ortaya al, yavaşça ayakları yere bas ve dinlen. Evet, şimdi şöyle yapacağız. Yine criss cross sağ, sol ve orta yapacağız. Tamam? Çift diz, çift dirsek dokunacak. Burada kalçayı kaldırıp dizleri kendinize çekebilirsiniz çift dirsek dokunurken. E, illa siz dizlerinize yaklaşmak zorunda değilsiniz. İki yönden kapanıyoruz. Hazır mıyız? Eller ensede, başını kaldır. Dizler yukarıda. Bir tarafa dokun, dön. Dön. Çift ortada dokun. Tamam, bu bir. İki. Dön. Çift dokun. Üç. Dön. Çift dokun. Dört. Dön. Bravo. Sağ. Sol. Orta. Sağ. Sol. Orta. Sağ. Sol. Orta. Sağ. Sol. Orta ve buradan ayakları bırak, dinlen. Şimdi sağ, sol, ortayı bir sayıyoruz. O yüzden ben burada sekiz on tane yapıyorum. İsteyen on beşe gitsin. İsteyen beş tane yapsın. Kendi, e, gücünüze göre karar veriyorsunuz her zamanki gibi. Ben sekiz on taneyle devam ediyorum. Aralarda ben konuşurken siz devam edebilirsiniz. Çünkü hepinizin gücü farklı, o yüzden. Evet, tekrar sağ sol orta bir sayarak, bu sefer sayarak devam ediyorum tam. Eller ensede, dizler yukarı. Dizleri kaldır. Sağ, sol, orta bir, sağ, sol, orta iki, sağ, sol, orta üç, sağ, sol, orta dört, sağ, sol, orta beş, dize dokun, dokun, altı, dokun, dokun, yedi, dokun, dokun, sekiz, dokun, dön, dokuz, on, ortaya gel ve yavaşça dinlen. Bravo. Çok güzel. Başını rahat bırak. Boynunu, başını rahat bırak.
Şimdi yavaşça gel, dizlerinin üzerine dön. Boynun yorulmuş olabilir, normal, çünkü kalkışlarda başını taşıyor. Yani her boyun kasılmasını negatif olarak almayın. Başı taşıdığı için boynun doğal olması gereken pozisyondaysa o videoda anlattığım gibi sıkıntı yok, tamam? Ama şimdi tabii ki dinlendiriyoruz onu. Bir karın çalışmasını bu şekilde burada yapacağız şimdi. Sonra da esnetmemizi yapacağız. Şimdi bayağı topuklarına otur. Bu arada dizinizde sıkıntı varsa ya da topuklarınıza oturmak sizi rahatsız ediyorsa topukla kalça arasına yastık koyabilirsiniz. Ya da yoga tuğlası bir şey, bir yükselti koyabilirsiniz. O da dizlerinizi birazcık daha rahatlatır. Elleri tam yanına getir. İsteyen avuç içini koysun. İsteyen benim gibi şöyle yarım el tutabilir. Ayak parmak uçları yerde kalıyor. Ve dizleri karnına çekerek sırtı yuvarlıyorsun. Yani kaldır kendini şu. Bir. Ve yavaşça koy yere. Kedi kamburunun biraz daha dizi göğse çeken hali olarak düşünebilirsiniz ama karnınızla yapıyorsunuz. Göğüs, kollar, karın her yer çalışıyor. Evet, nefes al. Nefes ver. Ayaklar hafif. İki. Yani ayak parmak uçlarınız acımaması gerekiyor. Devam. Üç. Nefes al, bırak. Nefes ver. Dört. Nefes al, bırak. Nefes ver. Beş. Bravo. Altı. Yedi. Nefes al. Nefes ver yukarı. Sekiz. Bravo. Üst bacakta biraz hissedebilirsin sen, yoruldukça bacakların devreye girebilir. Ve dizleri yere bırak. Dinlen. Çok güzel. Ama dediğim gibi yoruldukça tabii ki bacaklar devreye girebilir. Ayak azıcık yorulabilir. Çünkü karın ve kollar ve göğüs kasları yoruldukça yükü diğer yerlere bırakır. Normal. Ama ilk en azından etapta ayakların hafif olması önemli. Yani canınızın acımaması lazım. Oh, bir on tane daha yapacağız. Bu belinize iyi gelir, korkmayın. Riskli bir hareket değil. Dizler ne kadar göğse yakınsa, dizler ne kadar kalçanın hizasındaysa o kadar daha e, risksiz hareketler diye düşünebilirsiniz. Bu tabii ki kişiden kişiye değişir. Ben genel konuşuyorum ama e, bana katılacaktır diye düşünüyorum birçok kişi. Evet. Eller yine dizlerin yanında, on tane yapacağız. Aralarda bu arada ellerinizi dinlendirin. Benim gibi böyle beklemeyin. Elleri dinlendirin. Nefes al. Nefes vererek dizleri çek yukarı göğse bir. Nefes al. Nefes ver. İki. Yüzünde hafif dizlerine dönsün. Üç.
Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bravo. Elleri ileri uzat. Dizler tam kalçanın altında. Puppy pose. Çok iyi gelir. Kolları ileri uzat. Alnını bırak yere. Kocaman bir nefes al. İyice açılsın kapalı olan her yer. Dizlerini denge için hafifçe aralayabilirsin. Burada kal ve dinlen. Boynun için, sırtın için önemli. Çok önemli bir esnetme. İlk defa yapanlar bunu aklında tutsun. Çalışabilirsiniz istediğiniz zaman. Özellikle masa başında çalışan biriyseniz. Ya da e, süt veren bir anneyseniz, yeni bir anneyseniz o zaman bu esnetmeyi yapabilirsiniz. Çok iyi gelir arada. Dizlerin kalçanın tam üzerinde olması gerekiyor. Şimdi elleri birbirine yaklaştır. Dirsekleri yere koy, elleri enseye al. Birazcık daha yüklenmiş oluyoruz. Burada ıy diye hissedebilirsiniz. O zaman bu harekete çok ihtiyacınız olduğu anlamına gelir. Kolları ileri uzat. Yavaşça yüzüstü yat. Aynen, diğer twistimizi yapacağız şimdi. Bunlar, bu esnetmelerden kaçmayın. Bir dizi bük. Kolları iki yana aç. Bir dizi bük. Bacağını öbür tarafına at. Aynen öyle. Arkaya bas. Öndeki elinle çok hafif destek olabilirsin kendine. Boynunu, başını rahat bırak. Arkadaki, arkanda kalan kol tam omuz hizanda. Güzelce aç. Ön omzun ve göğüs kaslarının esnediğini hisset. Bravo. Şimdi yavaşça ortaya gel. Esnetmelerde kendine nazik davran. Diğer kolunu yana aç. Diğer dizini bük. Ve öbür tarafa at. Burada kal. Başını boynunu rahat bırak özellikle.
Öndeki elinle kendine destek ol. Hafif bir itiş yapabilirsin. Yavaşça ortaya gel. Ellerini topla yanına. Kaldır kendini dizlerinin üzerine. Evet, bravo. Çok kısaca bir kalça esneteceğiz. Dizini bir elinin arkasına al. Ee, sağ dizini sağ elinin arkasına al. Bacağı geriye uzat, göğsü karşıya aç. Kısaca yapacağız. O yüzden çok kapanmanıza gerek yok. Kalça birazcık açılsın. Şimdi yavaşça bacak değiştiriyoruz. Diğer dizini aynı taraftaki elinin arkasına al. Yani matın aynı taraftaki iyice dışına doğru yerleştir. Sırtını düzelttiğin zaman zaten kalçanın daha fazla esnediğini hissedeceğin. Aynı taraftaki öndeki dizin olduğu kalça tarafı açılıyor. Ve yavaşça topla, merkeze gel. Son kez elleri geriye al, uzat kolları aç. Başını öne doğru bırak. Kolları serbest bırak. Yukarı uzan, nefes al. Nefes ver, kendine teşekkür et. Yukarı uzan, nefes al. Nefes ver, ben teşekkür ederim bana katıldığınız için. Bu derslik bu kadar.